Buzlu ve kel olan yerler var. Yani karsız olan yerler var. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kayak kiralıyoruz arkadaşlar. Evet, devam edebiliriz. Ben şimdi hemen ayakkabıyı çözüyoruz. Paçaları kaldırıyoruz. Evet.
Paçayı iyice çekin abi.
Paçayı iyice çekiyoruz. Bak usta böyle dedi. Paçayı iyice çek.
123.
Heh, şöyle. Şöyle ayakları böyle hazırlıyoruz. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Cengo, hangi piste çıkacağız önce?
Cennet Kaya.
Cennet Kaya. Bakacağız. Evet. Evet, şimdi kayaklarımız hazırmış. Hayallerini erteleme. Hayallerini erteleme. Şimdi. Evet, kayakları hazırlıyoruz şimdi. O, aynı şekilde de çekime devam. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Kayaklar hangileri?
Evet. Kayaklarımız. Bir kayakların kontrollerini yapalım. Evet. Tamam mı? Sen baton aldın mı?
Ne?
Baton.
Baton kullanıyorsan al.
Ya baton da ver de şimdi.
Batona gerek yok zaten, bu elinde var ancak.
<laughs> Doğru doğru. <coughs> Doğru söylüyor. Ya zaten esasen laf olsun diye. Niye istediysen ben de bilmiyorum. <coughs> Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Kayaklar yalnız güzelmiş.
Son model baksana. Tam carving.
Son model. Vallahi kendimin olsa bu kadar güzel olmazdı herhalde. Tam carving. Şimdi Cenk Kaptan bir güzellik yaptı. Dedi ki kayak kiralayalım. Ondan sonra ski pasları alalım.
<laughs> Riskli yerden iniyorsun.
Cengo.
Annemler gitmiş.
Onlar hoca tutmaya gittiler.
Benim eldiven de gitti o zaman.
Ah. Sen telefondan ara istersen. Allah! Kaza oldu. Kayaklar düştü.
Hadi al.
Haydi.
Eldivene gerek yok.
Eldivene gerek yok. Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Ben esasında mikrofonun süngerini takayım. Çünkü sünger olmadığı için bayağı bir ses çıkartır. Gürültü verir. Eğer gürültü verirse de arkadaşlar sese lütfen lütfen takılmayın. Şimdi Gül Kaptan'a hoca tutacağız. Acemi olduğu için. Cenk Kaptan'a dedim yani Gül'e dedim hoca tut. En azından sen kendini boşa çıkar. Sen dedim zirveye çık. Zirveden kay falan. En azından dedim, hani öyle bir kendini azat et. Şimdi annemden Gül hoca tutmaya gittiler. Hoca fiyatları da 50 dakikası 900 TL'ymiş. Hani güncel rakam olarak söyleyeyim. Yapacak bir şey yok. Dağ manzaraları.
Bana eldiveni çıkartır mısın kapıya?
Şimdi zirveden size çekim yapacağım. Bu Cenk Kaptan'ın dediği telesiyejin çıktığı yer Patin Tepesi'nin olduğu yer olması lazım. Ben öyle biliyorum ama ne kadar? 4250 metre mi neydi galiba? Metrajını da unutmuşuz. Neyse. Güncel olarak söyleyeyim. Kar yağışı bekleniyor. Yani karlı bir havada kayak yapmayı yapacağız. Bakalım. <laughs> Şu an telesiyejin oradayım. Telesiyejden
Ya bana bak ben öğretmen yapmayı öğretmeye çalışıyorum.
ayakkabıları giydim.
Bir saat geçti. Geçen gün 12 dakikada oğlumu öğrettim. 10 yaşında.
Evet. Şimdi ski pası onaylattı.
Abi
Bunlar şeymiş.
hocaya bir kere göstereceğiz yukarı çıkarken. En sağdan mı geçtim?
He, hocaya bir kere gösterecekmişiz. Ondan sonra
Abi en sağda bak, makinesi geçiş. Orası sınırsız olan.
he, tamam. Burası sınırsız olanmış. Tamam. Hocaya bir kere gösterdikten sonra iş tamamlanıyormuş.
Geçiyorum hocam.
Buyurun, buyurun.
Abiyle beraber gidelim.
Evet, şimdi
Pardon. Geç geç.
şöyle bir kontrol yapalım. Evet, kontrollerimizi yaptık. Buyurun. <laughs>
Ben kayak işini burada sonlandırıyorum.
Aa, benim sırt çantam oturmama engel olacak. Hemen yan tarafa bir askı olayı yaptım. Bunlar evet, şimdi kayıyoruz. Ben yıllar önce şeyi bırakmıştım. Geçelim mi? Baton kullanmayı bırakmıştım. İyi kötü bir alışkanlık var. <laughs> Düşmeden çıkarız inşallah. Şimdi böyle popomuza geliyor. Allahu Ekber. <laughs> Oh.
Oh.
Şimdi ne yapıyoruz? Bu şekilde.
Abi kardeş. Kervansaray Telesiyej'de yıllar sonra yan yana.
Evet, evet.
Oh.
Uzun yıllar oldu. Kayak yapmamıştık. Aa tabii.
Uzun da en fazla 7 yıldır be.
Hayır, 7 yıl benim hastalığım sürdü. 2 yıldan beri de bu meseleler. 10 yıldan beri ben kayak yapmıyorum arkadaşlar.
Ben hariç.
Ben yapmıyorum. <laughs> Yani 10 yıldan beri. Şöyle arkadan en azından güzel manzara sunayım size.
Benim 5 yıl olmuştur. Fiyatlardan bahset.
Neylerden?
Rakamlar ucuz, uygun.
Yani rakamlar evet uygun. Kaya ne kadar kiraladın?
Yarım gün 300 verdik.
Yarım gün 300. Tam günü ne dedi?
400. O da saat 1.30'da kiraladık diye.
Saat 1.30'da kiraladık diye.
10 çıkış 300 TL. E dedim sınırsız dedim alalım yarım gün.
Evet.
Ben fiyatları internetten takip ediyorum ya. 250 olduğunu biliyorum. O da 250 dedim. O zaman sen bize iki tane sınırsız ver. <laughs>
Fiyatlar çok acımasız. Ama otel fiyatları 1500-2000'den başlıyor. Öyle bir durum var.
Yok 2000 ve üzeri.
2000 ve üzeri.
Şu an tam, şu an öyle. 2000 ve üzeri.
Yok, ben Kervansaray'da bir 1500 duydum. O da nasılmış biliyor musun? İki öğün. Hani tam pansiyon değilmiş.
Yok. 4 kişilik odada bir kişi yok. 4 kişi gitmen lazım.
He, 4 kişilik odayı doldurursanız o fiyat.
Ha.
Anladım. Şimdi anladım.
O da 3000'e geliyor.
O da 3000'e geliyor. Yani böyle böyle durumlar. Biz normalde Cenk'le şu yukarıdaki Hatin Tepesi'ne çıkıyoruz. Oradan kayıyoruz. Bu slalom yapılan yerin olduğu yerde. Sahil zamanda sağ taraftan şu yolu takip ederekten geniş bir açı çizerekten hani kayağımızı tamamlıyoruz. Vallahi bugün bakacağız. Bugün de Böyle
Ben de canlı yayın açtım.
bir plan yaptık. Cenk de canlı yayın açtı.
Evet, canlı yayın. Abi kardeş. Kervansaray Telesiyej'den yukarıya doğru tırmanıyoruz. Büyük kayakçılar yolda.
Evet. Büyük kayakçılar yolda.
Evet,
Uhu. Yalnız
büyük teyze. Telefon.
feci esiyor. Benim burnum akmaya başladı bile yani. <laughs>
Ya biz bugün tesadüfen eldiven aldık biliyor musun?
Ya. Ben de motosiklette kullandığım kar eldivenimi, kayak eldivenimi getirdim. Markadan anlarsınız. Ne yapalım? Böyle böyle yapacağız bir şeyler.
Şimdi hoca mı tuttu?
Gül şimdi, Gül Kaptan şimdi
Neymiş? Saati 750 lira.
olsun, tutsun daha iyi. En azından onun için iyi olur. Daha iyi olur yani.
Aslan oğlum 12 dakikada herhalde. Korku yok ya. Babasına gelelim.
Evet. Şimdi ben burada ara vereyim. Tam inerken, inme yerine gelmişiz zaten.
Dağ var mı?
Var mı?
Onun altı uçurum mu?
Oranın altı uçurum. Tamam, ara vereyim. <laughs>
Kopuyoruz.
Kop kop. Evet. Şimdi kamerayı ayarlıyorum.
Ben de arkandan geleyim. Beni çekiyor.
Seni de çekeceğim şimdi.
Ya senin arkandan geleyim.
Hadi arkamdan gel.
Ben de çıkmış olayım.
Tabii ki sen de çık. Dur. Şimdi burası buzlu olduğu için hafif yavaş gidiyorum. Cenk her zamanki beni geçti. Buzlu ve kel olan yerler var. Yani karsız olan yerler var. Bu karsız olan yerlerde arkadaşlar kayaklar takılabiliyor. Şimdi Cenk kaptanın arkasından dolaşacağım. Hadi Cenk ilerle. Gel. Video, normal video mu çekeceksin? Tamam. Ne yapıyoruz? Kar sapanımızı düzeltiyoruz. Hafif sollu. Es yapmaya devam ediyoruz. Arkamıza dikkat ediyoruz.
Arkamızdan birisi gelirken eslerimizi kısa yapıyoruz. Hafif sağa, hafif sol. Burası sert. Evet takipçilerim, bugün de sizler için böyle güzel bir video ile devam etmek istedim. Hafif sağa. Yani kayak yapmaktan korkmayın arkadaşlar. Yani ben kayak yapabilir miyim diye aklınızda bir düşünce varsa yapabilirsiniz tabii. Bunu yapan insanların sizden bir fazlalığı yok. Ve şu an bulunduğum zemin buz. Buzda ister istemez kayaklar az tutunur. Yapacak bir şey yok. Biraz açıyı düzelteyim şöyle. Cenk Kaptan. Mermi mod. Kayak yaparken fazla heyecana gerek yok. Çok fazla kendinizi zorlamayın. Yorulduğunuz zaman mola verin. Çünkü bu yaptığınız spor. Duruş şekli. Nereye? Tamam.
Evet, yorulduk. Şimdilik bu kadar. Videomu da burada sonlandırıyorum. Sizleri seviyorum. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Videomu beğeniyoruz ve videomu paylaşıyoruz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kanalımda kalın.